Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün soğan dikiyoruz. Evet anne, yorumlarını alalım.
Soğan da çamur biraz.
Dikmeyek mi?
Efendim?
Dikmeyek mi?
Ben ne bileyim.
<laughs> Kaç gündür yağmur yağıyor, bugün yağmayacak dedik, gene başladı.
Evde işimizi halledene kadar ya.
Ben dedim size.
Sen
Ama annem dinlemedi.
Sen ileri görüşlü bir insan mısın?
Tabii. Dedim ki ben sütü halledeyim, siz de soğanları dikin. Ama sakalım da var.
Hani kazma
Sen
Ama
götürmediniz ki.
damar kalp uzmanı mısın?
<laughs> Hani kazma sen götürmedin mi?
Ben kendime götürdüm. <laughs>
Hasan kazma.
Ne mutlu sizi ya.
Beni kazma.
Bakın aşıladığım elmalar. Ha bu ekşi elmaydı herhalde anne.
Evet.
Bunların ikisi de ekşi elma.
Hep ekşi dalları.
Ha bu da gelin elması. Gelin elması.
O ata tohumu.
Kazacağım mı?
Ben ne bileyim ortaya otlu mu dikecek?
Bu da gelin elması tutturduk. Bugün gene gidip bir bakacağım aşılık ağaç var mı diye. Kalem. Gideyim kazma alayım da geleyim.
Avralarda otlu. Hava aşağısına hapını atmadınız mı?
Ya nasıl atmadık?
Ha burası su hapın.
Kafama vurdun kazma.
<laughs>
Attım da ben atarım, sen değilsin atma. Çok oldu.
Nereye atarsın?
Çok oldu. Çok oldu. Bir gireyim. Gireyim tarlaya
Soğanlarımızı
Dedim size ki atın o yana doğru.
dikiyoruz.
Fazlasını.
Fazla değil ki. Aklımsız mı olmak? Ben bu yanda durayım dedim, değil mi?
Bu yanda duracağım tabii. Soğanları mı çiğneyeceğim?
Annem fırça atmaya başladı.
Bir gıcık oluyor.
<laughs> Annem fırça atmaya başladı.
Ya sen başka bir yere götürsün.
Annem fırça atmaya başladı. Tamamdır.
Benim fırçalarım meşhurdur.
Patron sinirlenme.
Ekmek de bana kaldı.
Kim?
Yoksa bana kaldı.
Yavuz abim de bugün çok alıngan.
Anılgan.
Anılgan. <laughs>
Bugün çok anılgan.
Abi soğan çiğneyi hiç sevmiyorum.
Ben de bayılıyorum.
Niye? Ama yemeği seviyorsunuz. Babam gibi konuştum.
Dedim
<laughs> Babam gibi konuştum anne.
He.
bir laf dedin ama.
Bir yere vurmaz.
Düz geliyorum ta. Aşanoğlu düz get, düz get, tahta gibi düz get.
<laughs> O kimdir?
Nereden başlarsan diyorum.
Eskiden bizim buradan Köstere köyüne yol giderdi.
He.
Gelirdiler cuma günleri buraya.
Evet.
Düzülürdü katırlar. Adamın biri Aşanoğlu, biri Kukuroğlu, biri Mollaoğlu.
He.
Derdiler birbirlerine Aşanoğlu izget, tahta gibi düzget.
Ha.
Nuri Aga sen bozuyorsun, çık.
Sen bozuyorsun, çık.
Boziye diye bir futbolcu mu var?
Alexander Boziye.
Alexander Boziye.
<laughs> Alexander Boziye'sin. Yağmur da yağıyor.
Yoğur gerek.
Islanak.
Ama deme de.
Ama demode. Ver buradan bana soğan.
Çok domatesi nasıl?
Çok amat demodeyim. Bu kelime şakalarını bırak artık.
Ben sana demedim mi ki?
<laughs> Sen bana.
<laughs> Ben sana demedim mi ki? Ben başladım mı daha duramayım.
<laughs>
Geliyor, durmadan geliyor.
Ceyda Kasabalı'yı geçtin.
Takipçi olarak mı?
<laughs> Yok, kelime şakası olarak.
Tamam da onda geçelim.
Annem çekiyerim.
Çekiyemezsin.
Çek Allah çektirmesin. Evet, soğan işini bitirdik. Ahıra geldik. İnekleri yedireceğiz. Sıcakları göstereyim size. Yatıyorlar. Burada ikisi de.
Buradaki kuzuları da göstereyim ama belki görünmeyebilir. Bunlar da kuzular. Ciğerlerinde problem var herhalde.
Ne mi dedi?
Abidin Gümüşhane'deki veterinere sordum da.
Ee?
Bak nasıl nefes alıyor oradan, çaktırmadan bak. Döndürme bak oradan. Gördün mü? Doğum esnasında dedi su kaçmış olabilir. Şimdi hayvanları yedirdik, evlendik. Hera susamış, ona su verdim. Sürmelinin buzağı terleme problemi oldu. Şuraya atmıştık. Bura biraz arkası yerli. Burada çok aşırı terleme olduğunda. Şimdi veterinere danıştık işte. O da dedi ki ciğerlerinden dedi olabilir. Doğum esnasında ciğerlerine su kaçtıysa olabilir dedi. Şimdi gidip ilaç alacağız onu. Biraz da nefesini de biraz sık sık alıyor. Nefes alırken burnunu kaldırıyor. Gidelim bakalım ne derler.
Evet arkadaşlar, Gümüşhane'ye gidiyoruz şu anda. <laughs> Hasan konuşuyor ya, ben değilim.
Yok, ben konuşmadım. Evet, şimdi ile gidiyoruz Gümüşhane'ye. İlaç alacağız.
Kim ile gidiyorsun?
Senin ile. Sen ile. İle gidiyoruz.
İle gidiyoruz.
Bugün Dünya Kelime Şakası Günü.
<laughs> İkimiz bile gidiyoruz. İle.
İle gidiyoruz.
İle gidiyoruz.
Tamam, bu konuyu bu kadar uzatmamıza gerek yok.
Tamam. İlaç alıp döneceğiz.
Sağım sonrası daldırma aparatı alacağız.
Evet.
İneklerin memesi.
Bak pestilciyi göstereyim. Gümüşhane pestili.
Burada bir yerde
Radarlara bak ya. İnşallah düşmez.
Başka ne alacaksın? Başka da buzağı ilaç alacak. Başka da bir şey.
Daha ilaç alacağım. Başka bir şey yok.
Başka da bir işimiz yok yani. Özel bir işin varsa alsak.
Yok.
Tamam.
Peki.
Özel işin olsa beni götürmezdin zaten.
Özel işim yok.
Tamam. Hadi. Gümüşhane'de yağmur var. Beyzade. Ana saçlar ne?
Bir yerde.
Abram neci?
Burada belediye olmalı. Evet.
Hem güneş hem yağmur.
Dört mevsim bir arada.
Kar.
Dağlarda kar da var.
Tepelere de kar yağıyor.
Ha, burada.
Stadyum.
Stadyum.
Gümüşhane Stadyumu. Gümüşhane Spor'un stadı. Ya bu apartman ne iş görüyor burada bilmiyorum. Futbolcuların evleri mi var burada?
Evet. Taşlarda tribün olan tek stat. Gümüşhane'nin girişindeyiz. Bayraklardan görüldüğü üzere.
Burada da seçim mi var?
Burada seçim.
Ha. Ben sanayım burada burayı unuttular ya. Gümüşhane il sınırı. Gümüşhane merkez. Hasan.
Burada bırakan araba.
Burada bir yere çekerken.
Evet, Harşit çayı. Bayraklardan pek bir şey gösteremiyoruz tabi.
Bayraklardan çok etkilenirim Hasan ya.
Ya ben de.
Hemen oyumun rengi değişiyor.
<laughs> Her gördüğüm bayrağa doğru yönelirim. Burada eski devlet hastanesi.
Bura ne oldu şimdi?
Şimdi ne oldu bilmiyorum.
Bir tane ilaç aldık. Bir tane biberon aldık. İlaç antibiyotik. 4 gün kalçadan yapacağız. 5 cc antibiyotiği. Bir tane de meme daldırma aparatı aldık. Sağım sonrası. Şeyden, jelinden yokmuş. Onu da ilçeden alacağız artık. Evet, Torul'dayız.
Evet, gülerek açtık.
<laughs> Ey Allah'ım, krize girdim ya.
Nasıl? Konuşsana oğlum.
Hep senin yüzünden. <laughs>
Ben heyecanlıyım, konuşamıyorum. <laughs>
Evet, mecbur <laughs> susacağım.
Susmayacağım.
Torul'a
Ayda yılda bir kere gülürük. Bırak da güler de.
Torul'a geldik, şimdi köye gideceğiz. Malzemeleri aldık.
Kes malzemeni.
Bakın ne aldım.
Bakın ne aldı.
<laughs> Yine parazit verirken işe yarayacak.
Nasıl yarayacak?
Ha, buraya ilaçları koyacak.
Ama onu bir yerde test etmemiz lazım. <laughs>
Evet, ben de evet. Bir tane de
Nereye atarsın?
jel aldık.
Jel.
İki tane de biberon aldık.
Isabel.
Jeller kırmızı, yeşil yok. Kırmızıyı zor bulduk.
Renkin önemi var mı?
Yok. Bunu da ineklere sağım sonrası. Öyle işte. Başka da bir şey almadık.
Öyle işte.